Sayılık şut. İsabetli değil. Emre kendi reboundunu aldı. Bir sayılık şut. Tekrar isabetli değil. Havada tipledi. Süre sona erdi. Emre bitirdi durumu iki sıfır. Fokker hücumu. Emre. Emre'den Berkin'e pas. Berkin basket faul. Emre Berkin'e bıraktı. Tekrar Emre aldı. İçeriye pas. Ergin'in değil. Ergin aldı reboundu. Göksel'ine bıraktı. Göksel'in yüklenerek atışı isabetli, durum beş sıfır oldu. Son on iki dakikanın içerisindeyiz. Top Serkan'da kaldı. Serkan'dan Mehmet'e pas. Mehmet bir sayılık şut. İsabetli, durum beş bir oldu. Mehmet. Mehmet içeriye yüklendi. Serkan'a pas. Serkan'ın atışı isabetli, durum. Göksel'in. Selim bir sayılık şut isabetli. Emre. Emre yüklendi içeriye, atışı isabetli, durum yedi iki oldu. Son Kaan'a pas. Kaan bir sayılık şut. İsabetli değil. Asil aldı reboundu. Asil'in atışı isabetli, durum yedi üç oldu. Mehmet bir sayılık şut. İsabetli değil, durum yedi dört. Fokker hücumu. Berkin. Emre Erdem'e pas. Erdem iki sayılık şut. İsabetli değil. Göksel'in aldı reboundu. Göksel'in dönerek atışı isabetli. Kaan'dan Asil'e pas. Asil. Hasan. Hasan. Hasan'ın şutu isabetli. Emre Göksel'ine pas. Göksel'in Berkin'e bıraktı. Berkin'in atışı isabetli. Durum dokuz. Top Fokker'da. Emre Göksel'ine pas. Tekrar Emre. Atışı isabetli. Durum ona beş oldu. Göksel'in turnikesi isabetli. Durum beş on bir. Fokker hücumu devam edecek. Gonca. Son beş saniye. Yasin'in atışı isabetli değil. Berkin reboundunu tamamladı. Durum on altı.